Arkadaşlar herkese merhabalar. Ağzında salya tümörü olan yavrumuzu ben bugün hem serumlarına hem iğnelerine, bir de arkadaşlar bugün ona biyokimya, hemogram baktırıyorum ameliyat bakiyemizden. Biyogram ve hemokimyamız 5500 TL tutuyor arkadaşlar. Kan tahlilimiz çıktı. Onda sorun görünmediğini söyledi veterinerimiz. Şimdi bu canımız nörolojik ölümcül kuru FIP'ti arkadaşlar bir de. Biz FIP'inin tekrarlamasından korkuyoruz. Kaç gündür böbrekleri ve akciğerleri yerinden çıkarcasına çarpıyor. Bir yandan tümör soluk borusuna dayandı. Arkadaşlar Sakarya'dan Ankara'ya götürülecek 11.000 TL taksi bakiyemiz var. Kafadan yola çıkmamız mümkün değil. Arkadaşlar bu canımız nörolojik ölümcül kuru FIP'ti bir de. Eğer yavrumuzun FIP'i tekrarlıyorsa biz bugün taksi bakiyemizi de tamamlamaya çalışıp yola da çıksak bu yavrumuza anestezi verilemeyip ameliyata alınamayacak arkadaşlar. O yolu boşu boşuna dönmek var. Biz buradaki hocamızla biyokimyasına, hemogramına bakılacak. Ankara'daki hocamızla da tahlillerimizi paylaşacağız. Ondan sonra taksi bakiyemizi 11.000 TL tamamlayıp ve aradaki arkadaşlar hem serumunu hem iğnesini de karşılayacağım bugün de kirloşumuzun 5500 biyokimya ve hemogram tutuyor. Arkadaşlar 2000 TL'yi de serumlarımıza, iğnelerimize ekleyeceğim. Arkadaşlar ben bu canın hangi derdini diyeceğimi şaşırdım. Bazıları bizim kafadan yola çıkmamızı bekliyorlar. Arkadaşlar bu canın derdi bir değil bin tane derdi var. Bir yandan TikTok hesaplarım askıda, kimseye sesimizi duyuramıyorum. Arkadaşlar yeni açtığım hesabı ne olur paylaşın. Şu canın tümörü soluk borusuna dayandı ya. Halini görmüyor musunuz ya? Görmüyor musunuz şu canın halini? Haberdar ettiğim, şu canı halinden haberdar ettiğim tüm dünya. Şu can hepinizi Allah'a şikayet edecek arkadaşlar. Yüzlerce canla bir çare kaldım. Ne olur ben bu yavrumuzun 2 senedir elini bırakmadım arkadaşlar. Maddi manevi bittim. 200 bin liraları, 300 bin liraları geçti diyorum size. 2 senedir şu çocukla benim yolumun birleşmesi. Şehir şehir götürdüm. İstanbul'da da ağzına tümörüne parçalama yaptılar diyorum size. Tümörün kökü boğazda, boğazdan ameliyat olması gerekiyor arkadaşlar. Allah aşkına 4 saatlik 5 saatlik ameliyattan bahsediyorlar. Ameliyatına ne ameliyatını duyurabiliyorum ne tedavisini. Şu canın her gün arkadaşlar perişan halde bir damla nefes alamıyor.